Bir melek kadar temiz.
Ne kadar güzel. Melek kadar temiz, meleklerden hiç farkı yok.
Melekten hiç farkı yok. Meleklere benziyor.
Meleklere benziyor, evet.
Ne kadar güzel. Bir melek kadar temiz. Melekten hiç farkı yok. Meleklere benziyor.
Hadi ne duruyorsunuz? Yemeğinizi almayacak mısınız?
Güzel ve renkli bir sofra. Sen mi böyle süsledin?
Tiamini'den öğrendim.
Yuzarsif gerçekten çok akıllı.
Bu şüphesiz Yuzarsif öğrendiğini gerçekten mükemmelleştirmiş.
Bu sofranın güzelliği iştahımı açtı. Tek başıma bir fili yutabilirim. Teşekkür ederim Yuzarsif. Peki Yuzarsif, sen masal kitaplarını okuyabilir misin?
Evet, ayrıca babamdan da çok güzel masallar dinledim.
Hmm. Çok güzel. Bu geceden sonra sen bana masal anlatacaksın.
Masal mı?
Biliyor musun Yuzarsif, Efendimiz Potifar uyumadan önce hep masal dinler.
Bana masal okuyan kütüphanecim artık ilgimi çekmiyor. Cevap vermedin Yuzarsif.
Bağışlayın efendim. Ama şu anda size kitap okuyana ne olacak?
Sufer mi? Başka bir iş yapar.
Ben daha önce de Huya'nın işini elinden aldım. Aynı şeyin Sufer'in başına gelmesini istemiyorum. Acaba sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Bu incelik ve yufka yürekliliğin beni sana bağlıyor. Huya ve Sufer'in daha iyi işlerde çalıştırılmasını söylemek istiyorsun değil mi?
Ya da onları eski işlerinde çalıştırmanızı. Benim yüzümden kimsenin üzülmesini ya da zarar görmesini istemiyorum.
Merak etme. Hunifer'e, Huya ve Sufer'e daha iyi işler vermesini söyleyeceğim.
Bugünden sonra sen benim kütüphanecimsin.
Ekselansları Yuzarsif'i bana hediye ettiler ama kendileri ondan daha çok yararlanıyorlar, öyle değil mi?
Siz istemezseniz Yüzarsif hiçbir işi yapmayacak.
Niyetim şaka yapmaktı. Yuzarsif bu sarayın efendisinin her istediği işi yapar. Her zaman size şükran duymalı ve bu iyi niyetinizi asla kötüye kullanmamalı, öyle değil mi Yuzarsif?
Ben her zaman Rabbimin huzurunda size minnettarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.